Merhaba sevgili anne ve babalar. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu haftada sizlerle çocuğumun eğitim programını oluşturmaya devam ediyoruz. Geçen haftaki videoda neler yapmıştık? Şöyle bir göz gezdirelim. Minik çocuğumuzun eğitim programını hazırlamaya eşleme becerilerinden başlamıştık. Aynı sözcüğünü kullanarak önce nesneleri eşledik, sonra nesne ve resimleri eşledik ve daha sonra da resimli kartları eşleyerek çocuklarımıza eşleme becerilerini kavrattık. Ve çok sevimli bir oyun olan eşleme becerilerinin önemli bir oyunu domino oyunuyla bu eşleme becerilerini pekiştirdik. Nasıl gidiyor çalışmalar? Umarım güzeldir. Evet, bu çalışmalarınızı verimli ve eğlenceli hale getirmek sizin elinizde. Her zaman söylediğim gibi lütfen çocuklarınıza ders veriyormuş izlenimi vermeden onlarla oyun oynayarak, eğlenerek bu kavramları öğretmeye çalışın. Evet, yine geçen hafta sıfır üç yaş döneminin çok önemli bir dönem olduğunu ve bu altın dönemi çok iyi değerlendirmemiz gerektiği üzerinde durmuştuk. Şimdi eşleme becerilerini çocuklarımız çok iyi kavradıysa, bundan eminsiniz değil mi? Farklı kavramına geçebiliriz. Bu haftaki çalışmamız farklı kavramı. Farklı kavramı diğer kavramlar gibi çok önemli bir kavramdır. Çocuğunuz farklı kavramıyla nesne ve varlıkların özelliklerini ayırt etme, bu özellikleri de ayırt ederken dikkat ve odaklanma becerisini geliştirirler. Bu nedenle gerçekten de bunu öğrenmesi çok çok önemli. Haydi bakalım, şimdi seninle çok güzel oyunlar oynayacağız. Şimdi yine çocuğun yakın çevresinden başlayarak yaşam alanlarında kullandığınız eşya ve materyaller sizin için çok önemli öğretim aracı olacaktır. Sen bana geçen hafta çok yardım etmiştin. Bu hafta da yardım eder misin? Hadi gel bakalım. Bak sana peçeteler karışmış ya. O peçeteleri düzenlememe yardım etmeni istiyorum. Bakalım. Hmm, aa.
Bir tane farklı bir peçete karışmış buraya. Bak bakalım peçetelere. Hangisi farklı? Hangisi aynı değil? Hmm, bakalım. Evet, buldun. Farklı olanı buldun değil mi? Bu aynı değil. Aynı, aynı. Bu farklı. Farklı olanı çıkartalım. Evet, düzenledik. Teşekkür ederim. Gel bakalım buraya. Hadi kaşıkları da düzenleyelim. Kaşıklar da karışmış. Aa, arasına farklı kaşıklar girmiş. Dikkatle bak bakalım. Hangisi farklı? Hmm, incele. Evet, buldun. Çabucak da buldun. Aferin sana. Farklı olanı çıkar. Başka farklı var mı? Dikkatle bak. Sanki aynı gibi görünüyor değil mi? Oh, buldun. Ay, harika. Evet, farklı olan bu. Hadi bakalım farklı olanı çıkaralım. Aynıları çekmecede kalsın. Güzel. Aferin, bunu yaptın. Şimdi bakalım. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Evet, bardak dolabını açalım. Oo, bardak dolabında da farklı olan bardaklar girmiş araya. Dikkatle incele bakalım hangisi farklı? Aynı, aynı. Bu da aynı. Bu da aynısı. Aa, bu farklı. Evet, bu aynı değil. Hadi bakalım aynı farklı olanı çıkaralım. Kaselere bak bakalım. Kaselerde farklı olanı gördün mü? Hmm, hop. Ah, çabucak buldun. Aferin sana. Evet, farklı kaseyi çıkaralım. Yukarıya bak bakalım, kaldır kafanı. Hmm, bak bakalım kavanozlarda. Evet, soslardan farklı olan var mı? Hmm, dikkatli incele. Aynı, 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 aynı. Ah, evet, buldun onu da. Evet, bu farklı kavanoz değil mi? Evet, bu aynı değil. Hadi bakalım, kapatalım şimdi. Evet, evimizdeki, mutfağımızdaki, farklı odalardaki eşya ve materyallerle bu farklı kavramını çok güzel ve eğlenceli bir şekilde kavratabilirsiniz çocuklara. Şimdi gelelim nesnelerle çalışalım. Yine klasik materyallerimizden düğmeler. Düğmeler çok işlevli materyaller. Aynı zamanda mandallar da çok işlevlidir. Özellikle öneririm. Bunlarla oynayın. Çocuklarınız çok seveceklerdir. Evet, düğmelere bak bakalım. Evet, düğmelerin arasından aynı olmayanı, farklı olanı bul. Göster bakayım bana. Hangisi farklı? Bu. Oo, çok güzel. Aferin. Çabucak buldun. Şimdi gelelim bunlara. Haydi bakalım.
Bunların arasından farklı olanı göster bana. Hangisi farklı? Bu. Oo, çabucak da buluyorsun. Aferin sana, farklı olanı buldun. Çok güzel. Şimdi bunlara dikkatle bak bakalım. Bunların arasına da bir tane farklı girmiş. Hangisi sence? Bu. Aferin, çabucak buldun. Çok güzel, farklı olan bu. Şimdi ben bütün materyallerin hepsini bu masa üzerinde sergiliyorum sizlere. Tabii ki siz bunların hepsini bir anda vermeyin. Farklı günlerde çocuğunuzun ilgisinin en yoğun olduğu saatlerde ayrı ayrı bu çalışmaları yapabilirsiniz. Nesnelerle çalıştıktan sonra resimli kartları geçiyorsunuz. Bu sıralama çok önemli sevgili ebeveynler. Evet, kartlara bir bak bakalım. Ay, çok güzel resimler var burada değil mi? Evet, bunlara bak bakalım. Farklı olanı göster bana. Hangisi farklı? Bu aynı. Aynı. Ah, bu aynı değil. Evet, aynı olmayanı, farklı olanı buldun. Aferin sana, çok güzel. Gel bakalım bakalım burada ne varmış. Evet, bunlara bakalım. Göster bakalım bana farklı olanı. Bu. Aa, bunu da bu aynı değil. Farklı bu. Evet, farklı. Farklı olanı buldun. Peki hangileri aynı? Aynıyı öğrendiği için bunu telaffuz etmemizde artık bir sakınca yok. Çocuğumuz bunu çok güzel ayırt edebiliyor. Aynı, aynı, bu farklı. Güzel. Gelelim bakalım burada neler varmış. Ay, çok güzel resimler var değil mi? Göster bakalım bana farklı olanı. Hangisi farklı? Hop! Oo, çabucak gösterdin. Aferin sana. Farklı olan bu. Güzel. Şimdi sıra bunda. Bakalım. Bakalım farklı olanı bulacak mısın? Hmm, dikkatle bak. Aynı, aynı. <laughs> Bu, bu farklı. Çok güzel. Aferin. Çok güzel yaptım. Farklı olanı öğrendim. Şimdi gelelim kocaman resimlere. Dikkatle bak bakalım. Evet. Bu resimler arasında farklı olan hangisi? Göster bakalım bana. Ha, aa, çabucak buldun ya. Evet, sen farklı olanı çabucak öğrendin. Evet. Evet sevgili ebeveynler. Farklı kavramını nesnelerle, resimlerle ve resimler arasındaki ayrıntılarla çocuğumuza öğrettik. Yine yeni etkinliklerle Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımızda buluşmak üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.